Filmlerde karakterlerin tercih ettiği içecekler bize onlar hakkında bilgi verir. Eğer biri viski içiyorsa bu onun klas biri olduğunu gösterir. Şarabı tercih ediyorsa muhtemelen romantik ve duygusal bir tiptir ve kafanızı gün batımı ve şiir alıntıları ile şişirebilir. Ama filmlerde sıkça görülen bir başka içecek var ki üzerinde biraz daha konuşulmayı hak ediyor. Süt.
I see you're drinking 1%. Is that because you think you're fat?
Süt içen birini gördüğünüzde muhtemelen aklınıza gelen ilk şey o kişinin saf ve çocuksu olduğudur. Bu yüzden eğer karşınızdakine sert bir imaj vermek istiyorsanız süt içmemelisiniz.
How tough am I? How tough am I? I had a bowl of nails for breakfast this morning.
<laughs> Yes, so?
Without any milk.
Right this way. Sorry to keep.
Steven Spielberg de sizin gibi düşünüyor olacak ki Sıkıysa Yakala filminde 20 yaşlarında pilot taklidi yaparak tüm Amerika'yı kandıran bir gencin içecek tercihi üzerinden onun hala çocuk olduğunu hatırlatıyor bize.
Would you like a drink after takeoff?
Milk? Peki Otomatik Portakal filminde sebepsiz şiddet ve kaos hastası gençlerin sürekli süt içmesine ne demeli? Kubrick de tıpkı Spielberg gibi zeki bir hamleyle yine aynı mantıkla tüm bu kaosu yaratanların çocuk olduğunu şık bir şekilde ima ediyor. Maço ve sert bir kiralık katil süt içtiğinde bu olaya biraz komedi katar ki Leon filminde işe yaramıştı. Ayrıca Leon'un Matilda'ya ebeveynlik etmesi süt ve annelik kavramlarına da uyuyor.
No discussion.
Peki içinde merhamet olmayan bir psikopat ya da bir Nazi subayı ya da ırkçı bir sosyopat süt içiyorsa burada işler biraz garipleşiyor işte. Sosyal bilimci Roland Barthes şarap ve süt üzerine yazdığı makalede sütü şöyle tanımlıyor. Süt kozmetiktir, bağlar, örter, canlandırır. Üstelik çocuğun suçsuzluğu ile birleştirilen arılığı ile bir güç güvencesidir. Tümüyle gerçeğe denk aralıkta bir güç güvencesi. Barthes'ın tanımında dikkat çeken iki yüklem var. Sütün masumluğu ifade etmesi ve bir güç gösterisi olması. Eğer süt bir çocuğun masumluğu ise bir yetişkinin onu tüketmesi de o masumluğu yok edip gücü eline alması anlamına gelir. Bu başkasının masumluğu olabileceği gibi kendi masumluğu da olabilir. Mesela Soysuzlar Çetesi'ndeki Nazi subayının yaptıkları insan doğasındaki masumluğa bir başkaldırıdır. O sütü içerek hem masumluğu öldürüyor hem de gücü eline alıyordu. Bir diğer yandan kana susamış bir adam eğer süt içmekten keyif alıyorsa bu onun dengesiz ve tahmin edilemez kişiliğinin de göstergesi olabilir. Mad Max Fury Road filminde kadınların memelerinden süt aldıkları sahneyi hatırlayın. Ölümsüz Joe'nun çocukları bu sütleri içerek hem güçlerini pekiştiriyor hem de kaslarını güçlendiriyordu. Esasında Mad Max tamamıyla sıvılar üzerine tasarlanmış bir film. Çünkü filmde kadınlar sütleri için, genç ve sağlıklı erkekler kanları için, yaşlılar ise su ikmali için kullanılıyordu. Ve bu üç hayati sıvıyı elinde bulunduran kişi de dünyaya hükmediyordu.
Ayrıca filmde kullanılan bu sıvılar yönetmenin bize hikayeyi görsel olarak anlatmasına da yarayan birer araca dönüşüyor. Örneğin Max Furiosa'ya yardım ettiği ve ilk defa bencilce davranmadığı bir sahneden sonra yüzünü süt ile yıkar. Bu onun bencil ve kendini düşünen bir adamdan başkaları için de mücadele eden birine dönüşmesini sembolize eder. Furiosa'ya tam anlamıyla güvenmesi ise ona kanını vermesiyle anlatılır. Filmlerde süt, Mad Max örneğinde olduğu gibi çok güçlü bir hikaye anlatma aracı olabileceği gibi bir karakteri gülünç, dengesiz ve daha da korkutucu gösterebilir. Bundan böyle siz de bir filmde süt içen bir karakter gördüğünüzde bunun ne ifade ettiğini kendinize sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.